Burası Lipsi Adası. Bir tane marina var. 10 euroya bağlanılıyormuş. Bir tane marina var. 10 euroya bağlanılıyormuş. Lipsi Adası'ndayız. Patmos'tan gelen feribot şuraya yanaşıyor. Bir tane güzel restoran varmış. Bunları Türk kaptan bulduk bir tane, o söyledi. Bu tarafta mazot iskelesi var ama kapalı gördüm ben. Yani çok bir şey bulamadım. Suyu da yeşil. Hoşuma gitmedi. Patmos'a gitmek istiyoruz. Ben istiyorum. Bakalım. Patmos'a gideceğiz de. Buraya da uğramış olduk. Neydi buranın adı? Lipsi.
Lipsi.
Lipsi, Lipsi. Ha, buranın adı Lipsi. Lipsi adasında dayanamadık. Denize girelim dedik. Demir attık. Demir atınca karaya çıkalım dedik. Karaya çıktık. Karaya çıkınca yemek yiyelim dedik. Şimdi yemekçi arıyoruz. Karaya çıkmış olduk Lipsi adasında. Pek bir şey yok gibi. Burası arka tarafı gerçi. Yani limanın yanı. Burası denize girilebilecek bir yer. Burada odalar var kiralık. Su sıkıntısı var herhalde. Bir sürü depo var. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Eyvah. Ha, sanki çok trafik var da korna çalıyorsun. Buradan aşağı iniyoruz. Bakalım ne çıkacak. Biraz önce yanından geçtiğimiz Patmos Star. Patmos'a gidiyor büyük ihtimal. Tabela ne yazıyor?
O kadar küçük ki artık kilometre bile yazmamışlar yani.
Kilometre yazmamış. Campos. Lien Lentu falan. Kilometresiz ya. Yürüme mesafesi. Ada. Burası da ana şehir. Biz bir önce yandaydık. Yürüyerek pıt geldik. Ama şu yarımadayı dolanmak gerekiyor. Kafa dinleme yeri. Fazla sakin bence. Ya niye korna çalıyorsun dıt dıt dıt? Aa, selam mı veriyorlar acaba? Ahtapotları kurumaya almışlar. Ne zaman yiyeceğiz? Nerede yiyeceğiz? Burada mı yiyeceğiz? Restoranın adı Uzo Köşesi ve Meze Sokağı. Çok hoş. Bunlar da biraz önceki İtalyanlar. Başka İtalyan da olabilir, önemli değil.
Ahtapotlara bak ya. Bunlar güneşte kuruyunca galiba yumuşuyor. Tahminen. Büyük hepsi de. Çiftlik mi var acaba? Belki de çiftlik var. Neyse konumuza dönelim. Ev yapımı kayık. Gördün mü ev yapımını?
Botun adını gördün mü?
Ha? Bu o tekneden çıkmamıştır ya bunlar.
Yok lan, İstiklal diyor zaten, başka bir şey.
Ha, Türk mü bunlar?
<laughs> Bot motor da çok iyi.
İtalyan dediğim Türkmüş lan, İstiklal ismi. Ha? Kendi halinde bir yer işte ya.
Bak abi, gündüzden geliyorsun.
Lipsi Adası'nda durak bile var. Hatta Wine Road bile varmış. Genelde balıkçılar var. Gümrük de var. Türkiye'den geldiği için gümrük lazım zaten. Yunan bayrağı olan yer sahil güvenlik, liman başkanlığı, gümrük vesaire. Kimse yok adada. Belki çıkarlar. 100 kişi yaşıyorsa belki akşam çıkar. Bilmiyorum. Gelecek olanlara yön olsun. Burası Liman Başkanlığı. Süngerciler. Herkes bir şekilde yolunu bulmaya çalışıyor. Çok sıcak. Falan filan. Dalga mı geçmiş bilmiyorum. Uza meze köşesi sokağı diyor. Lacivert tabelada. Tamam, bu kadar Yunan övmek yeter. Bizim ülkemiz daha güzel.